Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Bugün en kolay şekliyle siyah zeytin nasıl kurulur onu tarifini paylaşacağım. En garanti, yıllardır yaptığım, hiç bozulmayan, küflenmeyen, ilk defa yapacakları bile çok güzel tutturabilecekleri bir zeytin tarifi arkadaşlar. Kendi bahçemizden, ağacımızdan topladım. Toplarken de çok azıcık bir video almıştım. Böyle zeytinlerimizi tek tek seçip bidona dolduruyoruz. Arkadaşlar videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı, beğendiğiniz videolarımdan paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi eksik etmeyin değerli takipçilerim. Küçücük de olsa bir yorum yazın. Hiçbir şey yazmasanız bir emoji bırakın. Bu şekilde ben tamamını seçip bidonuma doldurayım. Bütün zeytinlerimi seçtim böyle. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Buradaki malzemelerimizden ekleyeceğim şimdi içine. Burada şekerimiz var. Bir yemek kaşığı böyle silme şeker koyacağım. Bu zeytin kurma kesinlikle yap denemelisiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Kesinlikle garantili. Bismillah. Böyle bir çay bardağından hafif fazlaca sirkem vardı. Bir su bardağı tüm böyle turşularda kullandığımız tuzumuz var. Genelde bunu bir buçuk bardak katarlar. Bana bir bardak koymam yeterli. Burada da bir su bardağı zeytinyağım var. Bismillahirrahmanirrahim. Kesinlikle tavsiye ettiğim zeytin kurma şekli arkadaşlar. Mutlaka denemenizi isterim. Şimdi ağzını örteceğim. Ağzını kapattıktan sonra bu şekilde yatırıp böyle ileri geri çevirmemiz lazım. Bu şekilde zeytinimiz olgunlaşıyor. Böyle güneş almayan bir yerde iki böyle ileri geri ne zaman denk gelirse sallayarak yetiriliyor. İçindeki tuzu falan eridikten sonra kırk kırk beş gün sonra yemeğe hazır. Kapağını açmadığınız sürece iki de iki sene bile kalabiliyor. Hiçbir şey olmuyor Allah'ın izniyle.
Bu şekil ben her yıl aynı yöntemle kuruyorum. Hep de memnun kalıyorum arkadaşlar. Videolarımı buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet kalın.